Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. METİ timine saldırdılar. PKK'lı teröristler etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı, Hakkari Yüksekova'da yol araması yapan METİ timine İran topraklarından roket atıldığını, verilen karşılık neticesinde de 3 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yol araması yapan mayın el yapımı patlayıcı tespiti ve imha timine, İran topraklarından roket atılması üzerine verilen karşılıkta 3 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan açıklamada, Yüksekova'da modüler beton duvar yapımında çalışan firmaların emniyetini almak üzere yol araması yapan METİ timine İran topraklarından roket atıldığı belirtildi. Açıklamada, roket atışına verilen karşılık neticesinde 3 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiği, birliklerde ise herhangi bir can kaybı yaşanmadığı bildirildi.